Allahümme salli alel Mustafa Bedi'ul cemali ve bahril vefa.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Aziz kardeşlerim, peygamberler ve tevhid mücadelesinde Hazreti Peygamber'den önceki son peygamber olan Hazreti İsa Aleyhisselam'ı bu bölümde ele alacağız. İsa Aleyhisselam da biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de en çok zikri geçen, adı anılan peygamberlerden birisi. Kur'an'da ismi geçen seçkin dört aile vardı aziz kardeşlerim. Adem, Nuh, Ali İmran ve Yasin aileleri. Hmm, onu şöyle bir tekrar başa alalım o zaman. Kur'an'da ismi geçen seçkin dört aile vardı. Bunlardan biri de Ali İmran idi. İmran ailesi. İsa Aleyhisselam'ın annesi bu ailedendi. Adı Meryem idi. Meryem daha doğmadan anası tarafından Beyt-i Makdis'e adanmıştı. Vakfedilmişti tabiri caizse. Bu olay Kur'an-ı Kerim'de şöyle yer alıyor. Ya Rabbi, karnımda olanı hür olarak sana adadım. Benden kabul buyur, doğrusu işiten ve bilen sensin. İmran'ın karısı Meryem'in annesi böyle nezretmişti. Böyle bir adakta bulunmuştu. Çocuğu doğunca da şöyle demişti. Ya Rabbi, kız doğurdum. Erkek kız gibi değildir. Ben ona Meryem adını verdim. Ben onu da soyunu da kovulmuş şeytandan sana sığındırırım. Allah Teala bu adağı kabul etti. Zekeriya Aleyhisselam Meryem'e bakmakla yükümlüydü. Meryem Beyt-i Makdis'te doğu tarafta özel bir bölmeye yerleşmişti. Zekeriya Aleyhisselam Meryem'in yanına geldikçe orada Meryem'in yiyeceğini hazır görürdü. Bu Allah'ın Meryem'e ayrıca bir lütfuydu. Meryem büyüdü, iffetliydi, faziletliydi, doğruydu, üstündü. Melekler şöyle seslenmişti. Ey Meryem! Allah seni seçip temizledi. Dünyaların kadınlarından seni üstün tuttu. Ey Meryem! Rabbine gönülden boyun eğ, secde et, rükû edenlerle birlikte rükû et. Burada şimdi aziz kardeşlerim, Hazreti İsa'nın doğumu ki mucize bir doğumdur, ondan bahsedelim.
Hazreti Meryem Beyt-i Makdis'teki özel yerinde akrabası olan Zekeriya Aleyhisselam'ın nezaretinde büyümüştü. Bir gün Allah Cebrail'i göndermişti. Cebrail ona insan şeklinde görünmüştü. Aralarında şu konuşma geçti. Meryem, eğer Allah'tan sakınan bir kimseysen senden Rahman'a sığınırım. Korkmuştu çünkü Meryem. Cebrail, ben temiz oğlan bağışlamak için Rabbinin sana gönderdiği elçiden başkası değilim. Hazreti Meryem, bana bir insan temas etmemişken ben kötü kadın da olmadığım halde nasıl oğlum olur olabilir? Cebrail, bu böyledir. Çünkü Rabbin bu bana kolaydır, onu insanlar için bir mucize ve katımızdan da bir rahmet kılacağız diyor. İş olup bitti. Doğrudur. Sana bir kimse dokunmamıştır. Fakat Allah dilediğini yaratır, ona ol der, o hemen oluverir. Ey Meryem! Allah sana kendinden bir sözü, adı Meryem oğlu İsa olan Mesih'i, dünya ve ahirette şerefli ve Allah'a yakın kılınanlardan olarak müjdeler. İnsanlarla beşikte iken de, yetişkin iken de iyilerden olarak konuşacaktır. Ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecektir. Onu İsrailoğullarına peygamber olarak gönderecek ve onlara şöyle diyecektir. Ben Rabbinizden bir mucize ile geldim. Ben size çamurdan kuş gibi bir şey yapıp ona üfleyeceğim. Allah'ın izniyle hemen o kuş olacaktır. Anadan doğma körleri, alacalıları iyi edeceğim. Allah'ın izniyle ölüleri dirilteceğim. Yediklerinizi ve evlerinizde sakladıklarınızı da size haber vereceğim. İnanmışsanız bunda size delil vardır. Cebrail Hazreti Meryem'e babasız doğuracağı çocuğun özelliklerini ve mücadelesini haber vermiş, Meryem'i teselli etmiş ve ayrılıp gitmişti. Bundan sonrasına gelin Kur'an-ı Kerim'den dinleyelim. Meryem oğlana gebe kaldı. O haliyle uzak bir yere çekildi. Doğum sancısı ile bir hurma ağacının dibine sığındı. Keşke ben bundan önce ölmüş olsaydım da unutulup gitseydim dedi. Çünkü hakikaten aziz kardeşlerim, Hazreti Meryem'in durumunu düşünün. Efendim nasıl bir halet ruhi içinde olduğunu kestirmek zor olmasa gerek. Onun aşağısından bir ses kendisine şöyle seslendi. Sakın üzülme. Rabbinin sakın üzülme. Rabbin içinde bulunanı şerefli kılmıştır. Hurma ağacını kendine doğru silkele, üstüne taze hurma dökülsün, ye iç. Gözün aydın olsun. İnsanlardan birini görecek olursan ben Rahman'a oruç adadım. Bugün hiçbir insanla konuşmayacağım. Yani konuşmama orucu. Sessizlik e, orucu.
Evet, şimdi beşikte konuşan İsa aleyhisselam konusuna gelelim. Çocuğu alıp tabi doğumdan sonra çocuğu alıp milletine getirdi. Onlar, Meryem utanılacak bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, baban kötü bir kimse değildi, annen de iffetsiz değildi dediler. Meryem çocuğu gösterdi. Buyurun bununla konuşun dedi. Biz beşiktedik, beşikteki çocukla nasıl konuşabiliriz dediler. Çocuk dile geldi. Ben şüphesiz Allah'ın kuluyum. Bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım beni mübarek kıldı. Yaşadığım müddetçe namaz kılmamı ve zekat vermemi, anneme iyi davranmamı emretti. Beni bedbaht bir zorba kılmadı. Doğduğum günde, öleceğim günde, dirileceğim günde bana selam olsun dedi. Aynı Yahya'ya söylenen şeyler İsa Aleyhisselam için de söyleniyor. Yani üç korkulu anda da ona selam olacak, rahat da olacak. Aziz kardeşlerim, burada Hazreti İsa'nın doğumu hakikaten bir mucize. Düşünün, İsa Aleyhisselam babasız doğmuştu. Annesi pek iffetli, herkesin iffetli olarak bildiği, tanıdığı bir kişiydi. Normal olarak çocuğun teşekkül ve doğumu için erkek ve kadın tohumlarının özel şartlarla ve belli ortamda birleşmesi gerekiyor. İsa'nın doğumunda ise böyle bir gelişme olmamıştı. Sadece insan suretinde Cebrail aleyhisselam Hazreti Meryem'e görünmüştü. Bu oluş ve doğuş tek kelimeyle Allah'ın bir dilemesiydi, mucizeydi. Bir benzeri de Adem aleyhisselam'da olmuştu ki Cenab-ı Hak bunu şöyle söylüyor bize. Gerçekten İsa'nın babasız dünyaya geliş hali de Allah katında Adem'in hali gibidir. Allah Adem'i topraktan yarattı, sonra ona ol dedi, o da hemen insan oluverdi diye bildirilmişti ki Cenab-ı Hak tarafından. Bu Allah Teala için son derece kolay olan bir iş. Ancak bizler için değerlendirdiğimizde hakikaten büyük bir mucize olduğu aşikar. Peki Hazreti İsa'nın nitelikleri nasıldı? Kur'an'da geçtiği üzere salihlerdendi, hikmet sahibiydi, ilahi nimete erişmişti ve Allah'ın kelimesiydi. Aziz kardeşlerim, İsa Aleyhisselam'ın tevhid mücadelesine baktığımızda İsa Aleyhisselam büyüdü, Allah kendisine peygamberlik verdi. Peygamberliğini ve kendisini milletine şöyle takdim etti. Benden önce gelen Tevrat'ı tasdik etmekle beraber size yasak edilenlerin bir kısmını helal kılmak üzere Rabbinizdense bir ayet, kitap getirdim. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Çünkü Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Ona kulluk edin, doğru yol budur.
İsa Aleyhisselam'ın bu çağrısı karşısında İsrailoğulları daha önce kendiliklerinden bir, değiş, bir takım değişiklik yaptıkları ve bir tarafa adeta attıkları Tevrat'ı savunmaya kalktılar. Ve İsa'ya inanmadılar. İsa Aleyhisselam İsrailoğullarının inanması için mucizeler gösterdi. Alaca hastalığına tutulmuş olanları tedavi etti. Ölüleri diriltti, körleri görür etti. Kuş sureti yaptı, üfledi, kuş etti. Bu mucizeleri göstererek çok yerler gezdi. İsrailoğulları İsa Aleyhisselam'ın yaptıklarını görüyor fakat çağrısına uymuyorlardı. Ona iftira ederek mucizelerine bu apaçık bir büyüdür. Her peygambere söylenildiği gibi mucize gösterdiğinde bu apaçık bir büyüdür diyorlardı. Peki İsa'ya inananlar yok muydu? Vardı. Havariler de onlar. İsrailoğulları İsa Aleyhisselam'a inanmamışlardı. İnanmamakla da kalmamış mucizeleri büyü diye damgalamışlardı. İsa Aleyhisselam bu durumda İsrailoğullarının inadi küfrünü hissedince Allah uğrunda yardımcılarım kimlerdir men ensari ilallah demişti. İsa'ya inanmış olan havariler şöyle cevap verdiler. Biz Allah'ın dininin yardımcılarıyız. Allah'a inandık, sen şahit ol ki biz Müslümanlarız. İsa'ya bu cevabı verdikten sonra Allah'a karşı inançlarını İsa havariler şöyle ikrar ettiler. Rabbimiz indirdiğin kitaba inandık, peygambere uyduk. Ve Cenab-ı Hak'tan bu havariler şunu dilediler. Bizi, birliğini, peygamberlerini tasdik eden şahitlerden yaz. Aziz kardeşlerim, havarilerin bu iman ve dilekleri aslında Allah'ın kendilerine bir ilhamı neticesiydi. Onu da Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildiriyordu. Havarilere bana ve peygamberime inanın diye bildirmiştim. İnandık, Müslümanlar olduğumuza şahit ol demişlerdi. Gökten gelen sofra. Havariler inanmışlardı. Ancak İsa aleyhisselamdan özel bir mucize istemekten de geri durmamışlardı. İsa ile şöyle konuşmuşlardı. Ey Meryem oğlu İsa, Rabbim bize gökten bir sofra indirebilir mi? İsa, inanıyorsanız Allah'tan sakının demişti. Havariler, ondan yemeği, kalplerimizin kanmasını ve senin bize doğru söylediğini bilmeyi ve ona şahit olmayı istiyoruz dediler. Meryem oğlu İsa, Allah'ım, Rabbimiz bize ve bizden sonra geleceklere bayram ve senden bir delil olarak gökten bir sofra indir. Bizi rızıklandır, sen rızık verenlerin en hayırlısısın dedi. Allah Teala İsa'nın bu duasını, bu dileğini kabul etti. Ben onu size indireceğim. Bundan sonra içinizden kim inkar ederse dünyalarda kimseye azap etmediğim şekilde ona azap edeceğim buyurdu. Sofra indi, yediler. İsa Aleyhisselam'ın hak peygamber olduğunu bildiler, tasdiklediler. Ona tevhid gezilerinde eşlik ettiler, yarenlik ettiler.
Hazreti İsa'nın yükselişi. İsa aleyhisselam ve havarilerin çalışmalarını durdurmak için İsrailoğulları İsa aleyhisselamı öldürmeye karar verdiler. Allah onların planlarını boşa çıkardı. İsa aleyhisselam diye ona benzeyen bir başkasını yakalayıp astırdılar. Daha sonra da Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük dediler. Aziz kardeşlerim, biliyorsunuz e, Hristiyanlar hala bu şekilde İsa aleyhisselamın çarmıha gerildiğini e, düşünüyorlar, öyle inanıyorlar. Halbuki bunun böyle olmadığını Kur'an-ı Azimüşşan bize bildiriyor. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirildi. Halbuki onlar İsa'yı öldürmediler ve asmadılar. Fakat kendilerine bir benzetme yapıldı. Ayrılığa düştükleri şeyde doğrusu şüphededirler. Onların bu öldürme olayına ait bir bilgileri yoktur. Ancak kuru bir zan peşindedirler. Kesin olarak onu öldürmediler. Bilakis Allah onu kendi katına yükseltti. Allah güçlüdür, hakimdir. İsa aleyhisselam bu ayette bildirildiği gibi öldürülmeden yükseltilmişti. Mezarı dünyada değildi, Miraç'ta Peygamberimiz zira kendisini görmüştü. Aziz kardeşlerim, şimdi Hristiyanların teslis inancından bahsedelim. İsa aleyhisselam göğe çekildiği sırada inananları ona, ona inananlar pek azdı. Kendisinden sonra bir ara inananları çoğaldı. Daha sonra Hristiyanlar da İsrailoğulları gibi azdı, bir takım yanlışlara saptı. Teslis, Allah'tan başka İsa'da ve annesi Meryem'de ilahlık özelliği olduğunu kabul etmektir. Üçleme, üç kişide uluhiyet görmek demektir. Bunu Kur'an-ı Kerim şöyle ifade ediyor bize. Bunlardan bir kısmı Meryem oğlu İsa'ya Allah'tır. Diğerleri Allah'ın oğludur. Bir başka kısmı da üçten biridir. Salisu selase Kur'an ifadesiyle demişlerdi. Allah Kur'an-ı Kerim'de bu anlayış ve inanışların asılsız ve küfür olduğunu şöyle bildirmekteydi. Andolsun ki Allah üçten biridir diyenler kafir olmuştur. Oysa bir tek ilahtan başka hiçbir ilah yoktur. Ey ehli kitap! Dininizde taşkınlık etmeyin. Allah hakkında ancak gerçeği söyleyin. Meryem oğlu İsa Mesih Allah'ın peygamberi, Meryem'e ulaştırdığı kelimesi ve kendisinden bir ruhtur. Allah'a ve peygamberine inanın, üçtür demeyin, vazgeçin, bu hayrınızadır. Allah ancak bir tek ilahtır, çocuğu olmaktan münezzehtir. Göklerde olanlar da, yerde olanlar da O'nundur, vekil olarak Allah yeter. Meryem oğlu Mesih sadece peygamberdir. İsa aleyhisselam İsrailoğullarına yapmış olduğu bir çağrıda şöyle demişti. Ey İsrailoğulları! Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Kim Allah'a ortak koşarsa muhakkak Allah ona cenneti haram eder. Varacağı yer ateştir. Zulmedenlerin yardımcıları yoktur. Hristiyanların teslis inancına düşmelerinin hesabını Allah İsa'dan aleyhisselam ahirette soracaktı.
Bu soru ve cevabını Kur'an olacağı muhakkak olduğu için şimdiden bize haber olarak şöylece sunmaktaydı. Allah, ey Meryem oğlu İsa, sen mi insanlara beni ve annemi Allah'tan başka bir iki ilah olarak benimseyin dedin? İsa aleyhisselam, Subhanek, haşa, hak olmayan sözü söylemek bana yaraşmaz. Eğer söylemişsem şüphesiz sen onu bilirdin. Sen benim içimde olanı bilirsin, ben senin içinde olanı bilmem. Doğrusu görülmeyeni bilen ancak sensin. Ben onlara sadece Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin diye bana emrettiğini söyledim. Aralarında bulunduğum müddetçe onlar hakkında şahittim. Beni öldürdüğünde onları sen gözlüyordun, sen her şeye şahitsin. Onlara azap edersen doğrusu onlar senin kullarındır. Onları bağışlarsan güçlü olan, hakim olan şüphesiz ancak sensin diye Hazreti İsa ile Cenab-ı Hak arasında böyle bir konuşmanın olacağını Kur'an-ı Kerim bize haber veriyor. Aziz kardeşlerim, burada da Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili birçok soru e, efendim sorulabilir. Havariler sorulabilir, doğumu sorulabilir. Son olarak Hazreti İsa ile ilgili müjdeyi, müjde konusunu paylaşalım. İsa Aleyhisselam göğe Cenab-ı Hakk'ın yanına yükselişinden önce kendisine inanan ve inanacak olanlara ve tüm insanlara en büyük müjdeyi şu şekilde vermişti. Ey İsrailoğulları! Doğrusu ben, benden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulayan ve benden sonra gelecek ve adı Ahmet olacak bir peygamberi müjdeleyen Allah'ın size göndermiş bir peygamberiyim. Hazreti Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'yı İsa Aleyhisselam bu şekilde müjdeleyecekti. Geçmişi böylesine kucaklayan, geleceğe mutluluk haberi sunan, son Resulü açıkça ismiyle duyuran İsa Aleyhisselam hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Ben Meryem oğlu İsa'ya dünya ve ahirette insanların en yakınıyım. Benimle İsa arasında başka bir peygamber yoktur. Şimdi iş İsa'nın bu büyük müjdesinin gerçekleşmesini beklemekti. Çünkü tevhid mücadelesi onunla başarıya ulaşacak, peygamberler halkası onunla sonlanacaktı ki bu da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. İsa aleyhisselama da aziz kardeşlerim bu şekilde sallallahu aleyhi ve sellem diyerek Allah'ın salatı ve rahmeti onun üzerine olsun, bağışlaması onun üzerine olsun diyerek bu konunun da sonuna gelmiş olduk. Ee, kardeşlerim böylece Hazreti Peygamber'e kadar olan bütün peygamberlerin tevhid mücadelesini Kur'an-ı Kerim'de geçtiği üzere sizlere aktarmış olduk. E, bu tabi bir yarışma münasebetiyle e, okunan bir kitap. Siz kardeşlerime yarışmada başarılar diliyorum. Ama önemli olan kitabın okunması, içselleştirilmesi ve Kur'an-ı Kerim'den geçen peygamber E, hikayeleri, kıssaları ya da anlatıldığı kadarıyla orada bizim için ibret olan konuları ibret olarak değerlendirip hayatımıza uygulamamız, e, belki de bu kitabın en büyük ödülü bu olacaktır. E, efendim, sizleri Allah'a emanet ediyorum. E, sınavda da dediğim gibi başarılar diliyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ul cemali ve bahril vefa.